Kask getirmiş, bisiklet kaskı bak.
Hoş geldin.
Ay, güzelmiş.
Çok geçmiş olsun, sen daha yeni uyandı. Merhaba abiciğim. Çok geçmiş olsun.
Fırat geldin mi?
Bakacak mı bak?
Fırat bunlar.
Düdüğümüz de var.
Fırat.
Bak.
Kaskın da var.
Kalk bak kalk.
Heh, uyandı şimdi.
Bak abi sana ne getirmiş.
<laughs>
Malzemeyi görünce.
Şimdi uyandı. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Oh be.
Al.
Maşallah.
Oh be.
Yok yok, kalkıyor, hiçbir şey yok.
Ay maşallah maşallah.
Çok şükür.
Aferin oğlum. Nasıl, iyi misin oğlum?
Al bakalım.
Hadi bakalım. Heh.
Bak bunlar da sana
Bunlar hepsi senin, tamam mı?
Bak eldiven de var.
getirmişler bak.
Çok geçmiş olsun oğlum. Bana bak, bir şey söyleyeceğim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bu böyle kalabalık kasklı böyle bisiklet grupları geziyor. Hiç gördün mü sen onları? Olmadığımız için merkezdeyiz biz normalde, tamam mı? Ben Bisiklet Federasyonu il temsilcisiyim. Kaza yaptığını haberlerde görünce seni ziyaret etmek istedik. Aslında hastaneye geldik. Ondan sonra o ait izledi geldi. Sonra başka bir şey daha öğrendik. Bu arada geçmiş olsun. Daha şimdi az önce öğrendik onu da. Çok geçmiş olsun hepinize. Nasip. Nasiple ne yaşanıyorsa onu yaşıyoruz hep beraber işte. Siz daha böyle sağlam olunca bak ben buraya o kadar kalabalık geleceğim ki bisikletlilerle tur yapacağız beraber, tamam mı? Anlaştık mı? Evi de öğrendik artık, hiç kurtuluşun yok zaten. <laughs> Tamam mı?
Biraz iyileşsin, sağ olun.
Hadi bakalım. Hadi böyle gelsin herkes. Yani biz şimdi bu işi çok derinden yaşamıştık. Ben ailemde de ilk depremde 8 kişi kaybettim.
Allah Allah.
Ben gördüğüm yeri yerde çok sıkıntılı, tehlikeli bir yer.
Yani inan ki hani bir de orada bisikletle inmek, yani orada normalde kendi başına öyle bir şey yapmaya hiç hani aklıma gelmez.
Sürüyordu değil mi? Sürüyor.
Burada
Ama şimdi şöyle bir şey var abi. Bilgilendirme çok önemli. Üst geçitlere çıkıldığında motorla da olsa, bisikletle de olsa sürerek oradan karşıya geçmeyelim abi.
Etti bakayım.
Yani eli bir şey olmasın yani.
Güçlüyse güçlüyse.
Anladın mı? Talihsiz bir şekilde üst geçitte, biliyorsunuz Kaynaşlı'da üst geçitten aşağı düştü kardeşimiz. Çakıldı aşağıya. Allah'tan korkutucu ya da genç olmasından dolayı da biraz daha hızlı atlatabileceği durumlar var. Yani sağlık problemleri var aslında ama yine de o güçlü olduğu için gülüyor şu anda bize. Ondan sonra şeyi söylemek istiyorum. Genel anlamda bir şey söylemek istiyorum. Trafik kazaları şehrimizde çok yoğunlaştı. İnanılmaz derecede. Bunu sadece bisiklet olarak söylemiyorum. Yani motosiklet, bisiklet ve araçlar olarak söylüyorum. Lütfen çok daha dikkatli olalım ve trafik canavarı olmayalım diyorum. Bu bireysel bir kaza oldu. Fırat kardeşimize çok geçmiş olsun diyoruz ve ayrıca buraya geldiğimizde öğrendik. Malatya'dan depremzedelermiş. O yüzden de tekrar onlara geçmiş olsun diyoruz. İnşallah böyle şeyler yaşamayız diyoruz. Ona birkaç ufak hediye aldık. Kask mas, ah. Ondan sonra böyle yaptık işte. Biraz mutlu etmeye çalıştık. Değil mi oğlum? İyi misin? İyi bakalım. Hadi bakalım.